Merhaba arkadaşlar, MBM kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere
Android'in en çok kullanılan ekran kaydetme programı
Mobizen'i tanıtacağız.
Mobizen'i Google Play'de mevcut bir şekilde bulabilirsiniz arkadaşlar. Öncelikle Google Play'e girerek aratma bölümünden Mobizen yazarak aratıyoruz. İkinci çıkan seçeneğe tıkladığımızda bu uygulamayı indiriyoruz. İndirdikten sonra uygulama menümüzde bulunmaktadır. Uygulamanın üstüne tıkladığımızda yan tarafta M şeklinde bir baloncuk oluşacaktır. Üstünde M yazan bu baloncuk üstüne tıkladığımızda 3 tane ikon ortaya çıkmaktadır. Kayda başlamadan önce ve başladıktan sonra bu 3 ikon değişiklik göstermektedir. Şu anda ben kayıt yaptığım için 3 ikonu bu şekilde görüyorsunuz. Kayda başlamadan önce kare bulunan ikonun yerinde kamera bulunmaktadır. Ve kayıta bastığımızda, kameraya bastığımızda video kayıt etmek durumundadır. Video o şekilde başlamaktadır ve şu andaki 3 ikon halini alır. Devam ettiğimizde ise ikinci ikon ne işe yarar diye soracaksınız büyük ihtimalle. İkinci ikon videoyu durdurup devam ettirmeye yarar. Birinci ikon ise videoyu tamamen bitirmeye yarar. İkisini karıştırmayın. Video çekerken sıkıntı yaşayabilirsiniz. En altta kamera bulunan ikon ise video çekerken ekran görüntüsü yakalamaya yaramaktadır. Evet arkadaşlar, ben Mert.
Ben Mustafa.
Ben de Buğra.
Bugün videomuzun sonuna geldik.
Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Hoşçakalın.